Kadın sanki köle, mal gibi satılıyor. Alan memnun olmazsa sokağa atılıyor. Sonra, sonra namus diye bele silah takılıyor. Unutmayın biz hem ana hem bacı hem yar. Köyde tarla ondan, sofa ondan, aş ondan. Kentte çalışsa da evdeki bütün iş ondan. Köylü, kentli fark etmiyor. Kadının sözü en sondan. Unutmayın biz hem ana hem bacı hem yar. Dövülüyor, kovuluyor, ne yapsın? Koca istiyor, hep kendisinden önce kalksın. Çocuk doğursun, doğurduğuna da kendisi baksın. Unutmayın biz hem ana hem bacı hem yar. Tabiatın bile adına toprak ana deniliyor. Başarılı erkeğin yanında kadın var biliniyor. Kadınlar güçlü ama hakları hep yeniliyor. Unutmayın biz hem ana hem bacı hem yar. Biz kadınlar çocukları ayırt edip sen erkeksin diyoruz. Erkeği üstün tutup kız çocuğunu ezdiriyoruz. İçine kapanık kızlar, bencil erkekler yetiştiriyoruz. Mukaddes diyor ki arkadaşlar unutmayın biz hem ana hem bacı hem yarız. Unutmayın gelecek nesillerin iyi veya kötü şekillenmesinde biz varız.